Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, dünler bitti. Her ne yaşadıysak her birimiz. Bugün ve yarınlar için niyetlerimizi güzel alacağız arkadaşlar. Aklımızdaki kişilerle alakalı. Evet, önceliğimiz kişinin hayatında ne oluyor onu bir okuyalım. Duyuyorsunuz, doğru mu görüyorsunuz, doğru mu gördükleriniz ya da bir kısım enerjiler belki de hiç haber almıyor ee, arkadaşlar. Bir bakalım onun hayatında ne oluyor. Daha sonra da tam bugün, tam bu saatte herkes saatine baksın. Aklınızdaki kişinin kalbinden neler geçiyor seninle ilgili, iyi ya da kötü. Bir bakalım arkadaşlar ne geçiyor kalbinden. Peki, herkes bir odaklansın. Yurt içi, yurt dışı, kolektifim, abonelerim, danışanlarım, herkes bir toparlansın bakalım. Hemen aklımızdaki kişinin hayatında ne oluyor diye okuyalım. Sonra da kalbinden geçenleri okuyacağız arkadaşlar. Evet, içime bir döndüm baktım. Benim bazı bağımlılıklarım var ve bunları terk etmem lazım. Bunun için de ufak ufak sanki bazı kararlar veriyorum. Çünkü beni buna yönlendiren biri var hayatımda ya da aklımda diyor arkadaşlar. Kişi gündeminde bağımlılık. Evet, bağımlılığımdan çıkmam lazım dedi. Çok ilginç değil mi? İçine dönmüş, bakmış. Evet, diyor ki hiç sevmediğimiz bir karttır değil mi arkadaşlar? Bağımlılıktır. Diyor ki evet, benim bunu terk etmem lazım. Onun için adım da atmak istiyorum bu bağımlılıklarımı bırakmak için. Çünkü beni buna yönlendiren var. Fakat daha adımları küçük arkadaşlar. Bu kararı vermiş ama uygulama henüz çok olgun bir enerjide değil diyebiliriz. Evet, hayatımın kontrolünü elime almam lazım ve bunun için bir geçide kadar geçtim. Aklınızdaki kişinin arkadaşlar neyse bağımlılığı, her şeyin fazlasıdır bağımlılık arkadaşlar. Örnek veriyorum, çayı bile fazla içseniz bağımlılıktır, onu söyleyeyim. Tensel bağımlılıkları olabilir. Fazla neyse onun hayatında ondan bahsediyor. Herkes biliyor aklındaki kişinin, düşünce anlayacaksınız arkadaşlar bağımlılıklarını. Ee, ve diyor ki evet, bir geçişte kadar geldim, buraya gitmem lazım. Bunun için yeniden başlayabilmek istiyorum hayatıma. Madem yeni başlamak istiyorum, şu geçmişi bir e, silmem lazım. Şu an için biraz rahat bırakmış kendini. Ufak ufak değişime hazır olduğunu düşünüyor. Ama onu da bu anlamda e, iyiye doğru yönlendiren ya da artık bir karar vermesi gerektiğini düşündüren bir enerjiden bahsediyor. Birinden bahsediyor diyeyim. Çok daha net olarak aslında anlayacaksınız. Tabii ilerleyen e, okumada kimden bahsettiğini de anlayacağız arkadaşlar. Bakalım Osho bu konuyla ilgili ne söyleyecek aklınızdaki kişinin bu gündeminde bahsettiklerini? Müthiş bir haber. Bağımlılıklarından çıkması gerektiğini söylüyor. O bağımlılık arkadaşlar her neyse oradan kopmak aslında zor ama gereklilik diyor kişi bize. Evet, bir karar vermem gerekiyor ve bu kararı yalnız başıma verebilecek miyim? Onun için geçmişi öyle e, silip süpürmek de kolay değil. Yani bağımlılıklarını, bakın bu da kolay değil. Onun için şu an e, bu durumun içerisinde yaşıyorum, evet, ama akıntıya e, bir kendimi bırakacağım. Doğru kararlar vereceğim hayatımla ilgili konularda. Belki biraz yavaş, evet, bakın Osho destekliyor. Ee, ve diyor ki yavaş yavaş dönüştüreceğim hayatımı, bağımlılıklarımdan çıkacağım ama anlayış bekliyorum diyor. Kimden anlayış bekliyor? Bakacağız arkadaşlar aklınızdaki kişi. İlk defa güzel bir e, karar verdiğini okuyabiliyoruz değil mi? Bağımlılığımdan çıkmak gibi, bırakmak gibi e, ve e, hatta bunu da çok istiyor, bunu söyleyebiliriz aslında. Peki. Şimdi aklımızdaki kişinin kalbinden ne geçiyor diye okuyacağız arkadaşlar. Küs, ayrı, dargın biliyorsunuz, ex partner ya da birliktesiniz, hiç fark etmez. Kalbini okuyacağız. Fakat kolektif bir okumadır, bireysel bir okuma değil. E, o nedenle bir bireysel danışmanlık almanızı her zaman sizin iyiliğiniz için öneririm. E, eğer e, derseniz videolara uyumlanıyorum arkadaşlar, hikayeler birbirine uygundur. Mesela çok muhteşem çıktı değil mi? Bağımlılığı neyse aklınızdaki kişinin e, onunla ilgili bir karar vermesi gerekiyor ve olumlu yönde orayı bırakmakla ilgili. Ama kolektif olduğu için kolektifin içerisindeyseniz danışmanlıklarda ilişkinize dair, kişiye dair ne oluyor bunları net söylendiği için sizin açınızdan çok daha iyi olur. O nedenle e, bireysel danışmanlıkları arkadaşlar sizin için önemsiyorum. Çünkü sizin iyiliğiniz için o. Evet, bir toparlanın bakalım. Bugünkü kolektifte kalbinden ne geçiyor? Ufak ufak duygusu olarak size karşı yükselişi olduğunu söylüyor şu anki enerjisi. E, ve yalnız şöyle bir durum var. E, diyor ki bu bağımlılıkları önemliydi biliyorsunuz. Onun için bir fırsat arayışı içerisinde sonlandıracak arkadaşlar. Bağımlılığını bırakacak. Bakın muhteşem bir açılım. Eğer bu video size okuyorsa hiç korkmayın kişiyle alakalı derim ben size. Bir sonlandırma ve kalbinden geçenler dedik değil mi? Artık diyor ki yüksek oranda böyle bir e, beyaz atlı prens gibi şöyle kupamı, duygularımı e, sana sunmak istiyorum. Ama bunun için bana bir vakit vermelisin. Bu vakitte dörtlü bir vakit, dört gün, dört saat, dört hafta içi arkadaşlar. Evet, şu an kalbinden geçenler de muhteşem. Değişmek istiyorum. Evet, hayatımı da değiştirmek istiyorum. E, senle ilgili, bizle ilgili konularda kalbinden geçenlerde güç ve kuvvet gerekiyor bana kararları verebilmem için. Onun için bu bağımlılığımdan geçeceğim. Evet, e, ama bunu yaparken de Kendime de haksızlık yapmak istemiyorum. Kimseye de haksızlık yapmak istemiyorum. O nedenle biraz bu dörtlü vakitleri önemsiyor. Ben seninle keyifli ve zevkli vakitler geçiriyorum aslında. Onun için sen ol istiyorum. Ee, bu konuyla ilgili bir aydınlanma yaşamış. Dörtlü vakitlerde size bunu anlatacak arkadaşlar. Birlikteyseniz de anlatacak. Eğer küs, ayrı, dargın, ex partnerseniz de yine bu dörtlü vakitlerde aranızda bir iletişim olacak ve kişi bu konuyu paylaşacak. Yüzde yüz net bir açılım ben size söyleyeyim, kolektifteyseniz şayet. Evet, diyor ki artık ben değişiyorum. Evet, biz olmak için değişiyorum. Şu an evet böyle bir alıcılarımı açtım. Neler yapabilirim? Bunun üzerinde e, düşünüyorum ve seninle yeniden doğmak istiyorum. Zaten birlikteyseniz, gel gittiyse bu ilişki, e, orada yeniden sıfır enerjilerle başlamaktan bahsediyor. Kalbinden geçenlerde bilinçlendim diyor arkadaşlar. Artık bu kötü alışkanlıklarımın, yani bağımlılıklarımın, her şeyin fazla olduğu bağımlılık her neyse bu konuda bilinçlendim aslında ve şu an bu konuyla ilgili, bizle ilgili de hem bu bağımlılıklarımla ilgili bu dörtlü vakit demişti değil mi? Bir kaynak arayışı içerisinde size elle tutulur, gözle görülür doneler sunmak istiyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Muhteşem bir açılım. Çok isterim her biriniz okusun. Her biriniz okuyormuş olsa arkadaşlar hiç üzülmeyin derim. Bugünkü video o kadar güzel bir video ki anlatamam size. Peki devam edelim kalbinden geçenlerde. Arkadaşlar aklınızdaki kişinin medeni durumu farklıysa, üçlü bir ilişki ise aslında bundan kaynaklı olarak sıkıntılar yaşadığını söyledi. Bir tarafı bitirecek. Üçüncü kişi size göre kimse arkadaşlar. Herkes kendine göre dinleyecek bunu. Evliler kendi durumuna göre e, dinleyecek. Kim bu ilişkide kendini üçüncü kişi değil, karşı tarafı üçüncü kişi görüyorsa o dinleyecek. Diyor ki herkes bir odaklanabilir mi? Evet, aklınızdaki kişinin bağımlılıklarından çıkacak e, ve bunu sonlandıracak. Bakın her şey alt üst olacak. Kalbinden geçenler de bu. Fazlası zarar dediği, yani olmaması gereken şey dediği konuları kesinlikle kalbinden diyor ki evet bazı şeyler sonlanacak ve ben seninle alma verme dengesini işte o zaman sağlayacağım. O kararı vereceğim ve her şey değişecek, dönüşecek diyor hayatımızda. Evet, dediğimiz gibi e, üçlü ilişkilerde arkadaşlar bir taraf e, bitiyor. Onu size söyleyeyim. E, ve e, kalbinden geçenlerde de kişi bunu dile getiriyor. E, herkes dediğim gibi diğer taraf olarak alacak bunu ve onun için şu anki enerjisinde evet seninle bir e, güzel şeyler yaşamak istiyorum ama cesaret ve gücüm yok. Önce bir durumumu toparlamam lazım.
Ee, ve e, kendimi güvende hissettiğim zaman, net olarak çıktım ben bu işten dediğim zaman geleceğim. Ee, ve kendini de bu anlamda geliştirdiğini söylüyor. Senden aldığımı diyor sana vermem gerekiyor. Çünkü adaletsizlik yapmıştım. Bu nedenle bakın iyileştirici kaos diyor. Bazen bir şeylerin bitmesi ya da aramızda bir sıkıntı yaşamamız gerekiyor ki insanlar belli bir yol ayrımına gelip bir karar vermeli. Şu an her ne yaşıyorsanız arkadaşlarınız, arkadaşlar küsseniz, ayrıysanız da bu e, kişiyle alakalı ilişkinizle ilgili e, güzel bir e, duruma sonuçlanacak. Onu size söyleyeyim. Küsler barışma olarak alsınlar. Birlikteliklerde de gel gittilerde bir düzelme olarak net olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar güzel çıkacağını da tahmin etmemiştim. Bunu da söyleyeyim. Evet, sabırla her şeyi halledebileceğime inanıyorum ve seninle kutlamalar yapacağız diyor kalbinden geçenlerde. Ama e, bu ilişkide e, iyi hissettiğim zaman, yani tamam bunu yaparım, yapabilirim dediğim zaman, çünkü aynı zamanda da diyor ki e, çünkü sen bana hiç yanlış yapmadın, hem dost hem sevgili, her zaman sen zaten böyleydin benim hayatımda, sana güveniyorum. Bakın sana güveniyorum. Kalbi de arkadaşlar size çok güven içerisinde. Büyük ihtimal bugüne kadar yaşadığı her şeyde destekleyip arkasında durmuş olabilirsiniz. O nedenle de güvenini kazanmışsınız arkadaşlar ama o sizin güveninizi kazandı mı? O da bir muamma tabii. Peki enerji olarak tam şu an kalbinden geçenlerde enerjisi nasıl diye bir soralım. Aramızda evet üçüncü durumlar var. Ama ben biliyorum ki seni seviyorum. Bugün düşündüğüm zaman senin de beni sevdiğini biliyorum. Anlıyorum bunu diyor. Ve eyleme geçmek dedi arkadaşlar. Müthiş bir açılım, müthiş bir açılım. Ve seni düşünüyorum. Kartların erili dişili yok arkadaşlar. Muhteşem. Bu video muhteşem bir video. Bakın kalbim sende, senin de beni sevdiğini biliyorum. Öyle bir e, bazen bir yalnız kaldığı zaman, bir daldığı zaman arkadaşlar, bir dünya ile bir bazen fark etmeden bir iletişimimiz kopar dalarız ve diyor ki o zaman seni çok fazla düşünüyorum. Özellikle e, ve e, eyleme de e, geçeceğim diyor arkadaşlar. Dörtlü vakit bekleyeceksiniz. Muhteşem bir açılımdı. Gerçekten çok keyif aldım okumaktan. Böyle açılımları seviyorum arkadaşlar. Şu kadar güzel kart olur mu? Olur mu? Eyleme geçmek, düşünmek, daha ne olsun. Herkes totemlerini yapsın arkadaşlar. Muhteşem bir açılım oldu çünkü bu. Ben de çok beğendim. Onu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım, gördük mü kartlarımızı, enerjilerini? Muhteşem. Söylediğim gibi kolektifte bugün çok güzel haberler dörtlü vakitlerde alacaksınız. dört saat, dört hafta içi.
Onu özellikle söylüyorum ya da saatin herhangi bir dördü, on dört on dört değil mi? Her şey olabilir. Ee, onun için önemli, dikkat edin diyeceğim arkadaşlar. Eğer söylediğimiz gibi arkadaşlarım danışmanlık almak isterseniz Shorts videolarında WhatsApp iletişim numaram var ee, ya da YouTube açıklamalarda yazarak bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ne diyoruz? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına. Hulusi Kalp'ine niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerimi, videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Şu eylemle kapatalım ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.